güzel insafsız Kimi suçlu bulamıyor? herkes yok Genç yakışıklı güzel kardeşimiz ama yalancı. Herkes <laughs> yok. Genç yakışıklı güzel kardeşimiz ama yalancı. Hakkınızı helal edin. Allah'ım ya anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya. Kim bu? <laughs> ne bileyim. Hayırdır? Hayırdır. Bu konuşmuyor bakma. Manyak mısın? Düşme lan. Çok kötü gidersin ha. Adama ilk başta dikkat edin. Otur diyor. Adam ilk başta oturmuyor. Niye? Biliyor sakar bu. Yakar makar benim diyor. Ama şuraya bak ya. Şimdi limonda sık. Ver ortalığı ateşe. Bir gün dükkanı yakacaksın. Bir gün dükkanı yakacaksın ama Allah bilir ne zaman. O günü dört gözle bekliyorum. Şimdi ne oldu? Yedir. Bak o da nasıl yiyor görüyor musun? Acı da Abi benim de direkt karşıma çıkıverdi. Youtube'da geldi dedi karşıma. <laughs> lan. Seni almaya geri geleceğim. <laughs> Erik ne zaman ucuzluyor oğlum? Ucuzlamaya başlamıştır ya. Herhalde bir aya falan ucuzlar o zaman ya. 200 e aldım dün. 150'ye aldım dün. Allah Allah. Bizim bahçede var toplayayım getireyim size amına koyayım ya. Bahçede duruyor oğlum erikler bizim. Toplayak kardeş. Olur yeriz. Ben çalıyorum amına koyayım. <laughs> Yavşak. O <laughs> biz de küçükken mahallede alıyorduk, topluyorduk oralarda, oralarda bir yerlerden. Buluyorduk ya. 15.000 kişi yiyek erikleri. Vallahi 15.000 kişi herkese birer tane düşer herhalde ya. Yok lan nereye düşüyor amına koyayım? imkansız. Herkes bir ısırık alsa küçük küçük. Sana bile saldırı hasabıyla <laughs> cezaevinden amına koyayım. Hoş geldiniz kardeşlerim. Yaşıyorca sana mahcup oluyor. Ha Hangisi dayı? Lan bırak bilir. bir olur. Ateş ediyor ateş. gözünü ha? O da mafya ateş ediyor. Eski lan bunlar. Ateş. Açar. açar, açar. açar. açar saçık Abi kurallara uyman lazım farkında ya mısın? Ya ne kuralları sikerim senin kuralı Ha bak Abi saçma sapan konuşma ağzını topla. Sana Cahil. <laughs> Oğlum ben geçen aldım bir yerden. İyi zeytin vardı ha. Ama ora kaliteli bir yer belki ondanındır.

Kesinlikle kötü bir niyetim yok. Bu araba neden sende? Bu araba neden bende? Biz birkaç bayan arkadaş birlikte bir kafe açtık. Böyle sadece kadın kafe gibi mi? Sadece kadınların geldiği bir kafe projemiz vardı ama pandemide ne yazık ki biz de battık. Son sadece kadınlar mı geliyordu kafeye? Evet. Değil mi? Hesabı kim ödeyecek? Battınız. Aradan çok yıllar geçti, çok sular düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Her... Kızlar sakin olun. Kendince bir espri yapmaya çalışmış. Abi gülsene amına koyayım arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler ya. Hiç doğru değil. Bir kez anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü oldu ciğerde pare pare. Yemin ediyorum burası Türkiye'de olsa harbi böyle bir giriş olur buraya bak bak. Yeliver. <laughs> burası. Yemin ediyorum, burası Türkiye'de olsa harbi böyle bir giriş olur buraya. Bak bak. <laughs> geliverin Canım, çıkın bana geliverin Bugün hava serin dedim dibine geç, hadi şöminenin dedi gibi ne, so, ne de mi? <laughs> <laughs> Bu ne güzel olur la Ulan bunu tuzlayacaksın çatır çatır yiyeceksin ha çatır çatır yenir. Çatır çatır. Yemesi çok zor bunu. Neyi zor ya? Ağzını açacaksın, tutacaksın, çekeceksin. Ağzını açacaksın, tutacaksın, çekeceksin ya. Neyi zor? Mis gibi akar gider. Baharat, o baharat yardıracağım buna. Karabiber, tuz, pul biber. Zor abi. Yok la. Mis gibi gider. Buna zor diyen şey de böyle mi yiyeceksin? Abi birleşik bu çekince kopuyor tık diye. Bir tane patatese o kadar para bayılmam. Ne kadar la bu? Ne kadar oğlum bu? 250 lira. Siktir lan 250 liraya bunu kim yer saçmalamayın. Arkadaşlar 250 liraya bu mu alınır? Bunu kimse satamaz 250 liraya saçmalamayın. Aa ben buna vereceğim para 50 lira. Satıyorsa alırım. Satmıyorsa kendim yaparım amına koyayım. Bir tane patates ne kadar lan? Top musun amına koyayım? Yemesi zor. Ya Zeynep. Konuşturacağım beni şimdi aslan. Toplukla ne alakası var? Bunu yemesi nasıl zor olabilir? Sen yanında şov yapacaksın diye böyle. Böyle yiyorsan sana zor gelir kardeş. Allah Allah bunu alacan. Hard diye ısıracaksın. Ne zor olabilir ya? Çubukta patates oğlum. Bir de gelmiş top gay falan diyor. Hayırdır? Belki gay'im ya. Ne bu ayrımcılığınız? Yetti be. Tamam. Tamam. Tamam, sakin. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, sakinleştim. Utanmaz, arlanmaz ya. Nazo'da bir şey yazdı ona baktım. Burada benim internetimin gittiğini söyleyip benden dalga geçiyorlar <laughs> ve eğer internetim biliyorsa beni uyar olur mu? Tüm lambaları kapatıp lan öyle bir şey imkanlı mı lan? O yeşil odayı kim attıysa bana orası lanetli oda. O odayı açtık tam biz de deriniz falan muhabbeti çevirirken gitti. Tamam. Çünkü burada Tamam. Gitti gitti. Gitti. Ah. Gitti. ah sen gitti de ki benim wifi'yi ses alıyor yani ses gelince wifi işlere giriyor ve benim donukluğumu çöker şey yapıyor çözüyor yani anladın mı ben Yani gittiği zaman gitti de baktın açılmıyor gitti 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 hızlı de ki. Gitti gitti. <laughs> dondun dondun gitti. Nedir bu tın tın tın. Ya bu ne ya oğlum tuk tung tung diye çıkarttılar başımıza. Tung sahur. Tung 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 sahur. Her yerde karşımıza çıkan bu mimin anlamı ne? Ben anlatmadan önce tung tung sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin? Ha ben de daşşak geçecek falan sandım. Muhabbete bak ya. Tung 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 sahur seni yakalamadan lütfen abone ol. Bunların şey tayfadan bir farkı yok ha. Anneni babanı seviyorsan hemen abone olup like at. Annem babamı seviyorum. Lütfen anne babama bir şey olmasın. Çocuk minik çocukların duygularıyla oynuyorlar amına koyayım. önce Tung Tung Sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin? Söylenene göre sahur vakti elinde beyzbol sopası ile belirir. Ve sahur için 3 kez çağrılan ancak uyamayan kişilerin evine birden bu karakter gelir. Bu benim babam amına koyayım. ve elindeki sopayla tum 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 diye vurur. <laughs> Oğlum benim bir de acıya bir şeyim var. Ne denir böyle bir zayıflık gibi bir şeyim var. Acı yediğim zaman beni hıçkırık tutuyor. Böyle çok şiddetli bir acı yiyeyim direkt <laughs> <laughs> Tebrik hoşlanıyor benden Buradaki en uyumsuz insan o Adam sandın eşya Anadolulu cahil Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş Ekibin casusu. Ren Bak şöyle bir iki güncelden bir şeyler yakalayıp Böyle arada bizim gülmediklerimiz Kısımları falan çıkarıp ayarlarsan Olacak bu iş Harbiden bak sen dinliyorsun çünkü bizi şöyle bir iki üç tane dört tane bir şey çıkarıp ona göre ayarlarsan akar. Futbol yok amına. Ha işte. Futbolu azalttı.